Merhaba arkadaşlar, ben Old Casino, hepinize iyi seyirler diliyorum. üç bin yedi yüz elli lirayla başlıyorum. Hemen çok güzel attı oyun. otuz iki, otuz bir, otuz iki, yirmi iki attı. Hemen ben de başlıyorum oyunuma. En son dokuz attı. dokuzdan sonra ben kendi bölgesine atacağını düşünüyorum. Hadi bakayım, bir kendi bölgeni tekrar edersin. Hadi bakayım. Bir dokuz, on dokuz, yirmi dokuz, on sekiz, on iki de olur, yedi de olur, yedi olmaz, yedi olmaz. yedi olmaz, ne yedi ne amına koyayım. on dokuz çok güzel olursun. İlk elden iki yüz x yirmi bin lira, hadi be oğlum. Kal orada, çok gittin be, çok gittin be. Gitti, en az olduğumuz yere girdi ya. Ay ay. Neyse, ben yine aynı bölgeden devam edeceğim. Şimdi tek rakamlarımı alayım. Zero Voices bölgesinden devam. <clears throat> Hadi bakayım. Zero Voices. Özellikle üç sıfır. Özellikle üç ve sıfır. yirmi altıya attıktan sonra bir yanlarını atmayı sever genelde. Ya bir yanına atar ya tam tersine atar karşı tarafı. Tier bölgeyi. <clears throat> üç sıfır üç on iki ne be amına koyayım. Yine gitti, en az olduğumuz yeri buldu ya. Yine gitti, en az olduğumuz yeri buldu ya. Bu nedir ya? iki, on iki, yirmi iki, otuz iki, yirmi bir, yirmi dört tek rakamlarımız. Hadi bakayım. yirmi bir komşu. Hadi bakayım. Bir yirmi bir çok güzel olursun. En güzel olduğumuz yer yirmi bir. iki yüz otuz lira var. Bu arada arkadaşlar, her videoda söylediğim gibi yine söyleyeyim. Instagram'dan yazan arkadaşlar mutlaka ses istesinler. Her şeyden önce selamünaleyküm abi ses atar mısın deyin. Ses atayım, ondan sonra bir şey diyecekseniz deyin. yirmi iki geldi bu arada. Tekimiz de Allah'tan vardık. Az vardık ama olsun, boş geçmekten iyidir. Dediğim gibi mutlaka ses isteyin arkadaşlar. Ses istemeden kimse konuşmaya başlamasın. Çünkü fake hesaplarımız çok fazla var. E bunun önüne geçemiyoruz maalesef. Böyle bir önlem alma şeyi bula-, bula-, bulabildik. Dediğim gibi mutlaka ses isteyin konuşmaya başlamadan önce. Şöyle sigaramızı da yakalım hadi. Hadi bakayım. dört yirmi altı. dört iki yüz x be. dört be oğlum be. dört be. yirmi altı da olur da. dört, yirmi altı. dört, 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 dört be. dört be. iki yüz x be. Çok güzelsin be. seksen lira vardık üstünde. Çok güzelsin lan. Çok güzel. Çok güzel. on altı bin tek elde. Güzel. Bu bizim uçuş noktamız oldu ya. Şimdi şöyle bir güzel daha yakalarsak, güzel bir yerlerden bir nokta atışı veya güzel bir X yakalarsak var ya, uçar gideriz artık. Daha da kimse bizi tutamaz. Zero Voices ekmek yediğimiz yer hadi. Hadi oğlum hadi Zero Voices.
En güzel sıfırda varız galiba. yüz doksan lira. dörtte varız yüz doksan lira. yirmi altı yüz elli, otuz iki yüz elli, otuz beş, otuz beş, yüz elli lira, elli x olur. yedi bin beş yüz olur. Olur. yüz elli liradan elli x, yedi bin beş yüz güzel para. yirmi dört, yirmi dört, yirmi dört olur, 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 olur. Tekimiz de yukarıda. Tekimiz de yukarıda yirmi dört. Güzel oldu, güzel oldu. Boş geçmektense çok çok daha iyidir. Çok bir karımız yok ama boş geçmekten iyidir. Bir kararsız kalmadım değil. Bir kararsız kalmadım değil. Ya yirmi dört komşu oynayacaktım. Sonradan dedim Zero bölgeden güzel ekmek yedik. Dön Zero Voice abi. üç. üç yirmi altı. üç yirmi altı hadi oğlum. üç veya yirmi altı, ikisi de otuz bin. iki. Üf, çok güzel çekti ha. Çok güzel çekti. Bizim işimize geldi bu. otuz altıdan falan ikiye kadar çekti. Tam net göremedim orayı da, güzel çekti. yirmi birinde bir yanında kaldı ama olsun. O kadar güzel çektiğin için kızmıyorum sana. Güzelsin. <clears throat> Bu arada arkadaşlar, e, videolarımız yeni kanala atılıyor. Şu anki video da yeni kanalımıza atılacak. E, bundan sonra videolar yeni kanalımızdan devam edecek. Abone olursanız, destek olursanız çok çok sevinirim. E, yorumlara papara bırakmayı unutmayın. E, vid-, videolardan sonra iki videoda bir dağıtım yapıyorum. E, dağıtımlarımı da zaten herkes biliyor. Bizim sözümüz senettir. Ben Telegram'dan da paylaşıyorum dağıtım yaptığım zaman. Biraz daha git. yedi. Bir otuz beşe kadar gideydin orada. Ne güzel olurdu be. Telegram'dan, Instagram'dan dağıtım yaptığım zaman ekran resmini alıp paylaşıyorum. Bizde yalan olmaz abi. Biz neysek oyuz. Takip eden kardeşlerim zaten bilir. Elimizden geldiği kadar her videodan sonra her iki videoda bir dağıtım yapıyoruz. Çünkü sık sık olduğu zaman biraz paparada sıkıntı yaşayabiliyoruz. O yüzden iki videoda bir dağıtıyoruz. Toplu dağıtıyoruz. Bunu da alan arkadaşlarımız zaten bilir. on beş be, on beş beş yüz x. on beş beş yüz x. iki. Yine yirmi birin bir yanı ya. Yine yirmi birin bir yanı ya. yirmi bire yüklendim mi hep iki geliyor amına koyayım. Bu ne ya? Bir yanında üç yüz elli lira varım, gidiyorsun yüz lira olduğumuz yere giriyorsun ya. Hadi şöyle sağlam güzel bir nokta atışı. Güzel bir nokta atışı lazım bize. Güzel bir nokta atışı. Hadi aslanım.
dört otuz iki. dört de olur, otuz iki de olur. dört de olur, otuz iki de olur be. Kal, nereye gidiyorsun lan? Nereye lan? on üç ne ya? on üç ne alaka ikiden sonra şimdi? ikiden sonra on üç ne alaka? Bana bir onu anlatır mısın? Şu an kararsızım. Devam etsem mi, kaçsam mı? Devam etsem mi, kaçsam mı? Oh, kararsızlık gitti bitirdi beni. Abi devam ya. Devam ya. Devam. Şöyle şu tarafa abanacağım, abanacağım, aban, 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 aban. Hadi bakayım. Zero Voices'ın sağ tarafı. Şu yeşil pullardan birisi gelirse yedi, üf, yedi, on sekiz. yedi, on sekiz. yedi, on sekiz var ya. Birisi altmış bin, birisi otuz beş bin. otuz beş o da olur, o da olur, o da olur be. on bin beş yüz. otuz beş de olur, çok güzel, çok güzel. Çok çok güzelsin be. Güzel abi. Devam, devam ki. Ekmek yediğin yerden vazgeçmeyeceksin ha bak, bir kere atıyor yukarıya, ondan sonra tekrar dönüyor bizim yerimize. Biz ekmeğimizi yemeye bakacağız, hadi bakayım. Şimdi bir sıfır otuz beş, sıfır otuz beş, yirmi beş, on elli x'miş. on sekiz boş be, on sekiz boş be. Neyse abi biz fazla inatlaşmaya gerek yok. Ben şöyle iki yüz elli lirayı dağıtıyorum. iki yüz elli lirayı bırakayım şöyle. Tek rakamlara. Yeterlidir abi. dokuz, on sekiz, yirmi sekiz ve otuz altıda varım sadece. dokuz, on sekiz, yirmi sekiz, otuz altıdan birisi gelirse devam ederim. Gelmezse de sonlandırırım artık. yirmi bir, otuz beş. beş, yirmi bir, otuz beş. Hiçbirisi yok zaten. on yedi. on yedi neyse tamamdır. Ben sonlandırıyorum abi. üç bin ile başladık. yirmi bin güzel kar. on yedi bin lira güzel kar. Ee, görüşmek üzere canlar. Allah'a emanet olun. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın ve yoruma papara bırakmayı unutmayın. Dağıtımımız var biliyorsunuz. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın. Bay bay.